Oo, şu oyuncaklarıma bak ya, ne kadar da güzel oyuncaklarım var böyle.
Bak sen, Kerem komiserin kızı oyuncaklarla oynuyor.
Abicim şunu bir ziyaret edelim ya.
La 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 la, oyuncaklarımı çok seviyorum, çok seviyorum oyuncaklarımı. Ha, bunlar da nereden çıktı?
Güzel oyuncaklarmış ama bu oyuncaklar bize ait.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Benim bu oyuncaklar, tamam mı?
Hiç de bile senin değil, bizim oyuncaklar.
Hatta şöyle bir şey yapıyorum, hop işte şu oyuncakların hepsini şöyle alıyorum, hop tamamdır.
Bırak yani oyuncaklarımı, bırak çabuk.
Rüyanda görürsün, bunları hemen çatıya çıkarıyorum.
Evet ben de kaçıyorum, güle güle, hadi bakalım.
Olamaz oyuncaklarım.
Arkadaşlar bir dakika, videoyu durduruyorum çünkü challenge bölümüne geçiyoruz. Videoyu üç saniye içinde beğenip abone olanlar ve bildirim zilini açanlar yoruma ben yaptım yazıyor. Ve bizden kocaman bir kalp kazanıyor arkadaşlar. Hazırsanız saymaya başlıyorum. Hop bir, iki ve üç bitti arkadaşlar. Galiba biraz hızlı saydım ama kimler yapabildi yorumlarda görüşürüz. Hadi bakalım macera devam etsin. Oyuncaklarını bu çatıdan al da görelim küçük velet. Hadi bakalım ben gidiyorum.
Hayır oyuncak yayım. Bir an önce çatıya çıkmam lazım. Merak etme küçük bebekçik. Senin arkadaşlarını kurtaracağım. Hadi bakalım, geliyorum oyuncaklarım.
Kerem komser efendim, Kerem komser uyanın.
Ha, olamaz, ne oluyor ne oluyor polis?
Efendim kızınız kızınız çatıya çıktı, oyuncaklarını almaya çalışıyor.
Ne ulan, doğru mu duydum? Ne yapıyor çatıda? Tamam ben hemen gidiyorum. Of bu kız beni öldürecek. Tamam sen burada bekle, ben hemen gidip bakıyorum. Olamaz arkadaşlar, bir an önce çatıya ulaşmamız lazım. Yoksa bu kız var ya, başına bir şey gelecek, olamaz. Hadi çok yaramaz bu kız ya. Bir an önce çatıya çıkmalıyız. İşte burası. Kızım neredesin? Hayır nereye kayboldu arkadaşlar, bu hiçbir yerde göremiyorum. Hı? Hayır kızım dur, sakın bir adım daha atayım deme.
Dur babacığım. O serseriler oyuncaklarımı buraya koydu. Hepsini alacağım. Onlara da gününü göstereceğim.
Tamam bak sakin ol tamam mı? Orası çok tehlikeli bir yer, bak ben alacağım oyuncaklarını. Hadi sen geri çık tamam mı?
Hayır babacığım, kendi elimle alacağım bunları.
Hayır diyorum bak, burası çok tehlikeli diyorum sana. Aa, olamaz hayır.
Baba!
Hayır olamaz, bütün kemiklerim kırıldı.
Babacığım bekle, geliyorum. Olamaz canım babam, geliyorum, bekle geliyorum arkadaşlar, bir önce yetişmeliyiz. Canım babam bekle geliyorum. <laughs> Olamaz arkadaşlar. Umarım babam iyidir, çok korkuyorum ya. Niye geldin oraya? O serseri Ahmet de Haydar yüzünden her şey olamaz. Babacığım babacığım iyi misin? İşte Burada herkes toplanmış bile. Hayır olamaz babacığım, iyi misin?
Sakin ol kızım, iyiyim iyiyim. Kerem komiser birazdan ambulans gelir, hiç merak etme. Uyamaz, bunu sana kim yaptı böyle?
Abicim galiba her şey benim yüzümden. Serseri Ahmet ve Haydar oyuncaklarımı çatıya kaçırdı. Ben de onları almak isterken babam yardıma geldi ve ayağa kayıp çatıdan düştü.
Uyan sen nasıl böyle bir soyumsuzluk yaparsın yan? Oraya çıkmanın tehlikeli olduğunu bilmiyor musun?
<laughs> Özür dilerim, özür dilerim.
Yeter, kavga etmeyin artık. Olan oldu. Asıl suçlu Serseri Ahmet ve Haydar.
<laughs> Babacım, babacım.
Göstereceğim onlara günlerini yan. Onlara günü göstereceğim Ayda. Rüzgar, babam ya kardeşime dikkat edin, ben geleceğim birazdan.
Olamaz. Serseri Ahmet'le Haydar'ın peşine düştü arkadaşlar. Biz burada Kerem komiserle ilgileneceğiz. Siz de bebek askerin yanından sakın ayrılmayın. Eğer ters bir şey olursa hemen yorumlara yazın, tamam mı? Biz de ona yardıma gideriz.
Koş lan koş çabuk, bebek asker peşimizdeymiş.
Tamamdır abicim, sihirli aç kapıyı çabuk.
Neye kayboldu ya bunlar? He o da ne? Ne yapıyorlar yani onlar orada? Şuna bakar mısınız? Orada bir ağacın içine açılan bir kapı var. Hay ay yan içine girdiler. Hay içine girip kayboldular. Bu büyük bir ağaç kapı galiba. Hadi peşinden gideyim. Bakayım o ağaç kapının ardında ne var? İnanamıyorum. Bu buraya nereden geldi ya? Ama oraya girerek benden kaçamazsınız, tamam mı? Hadi bakayım abi abla yanımdan ayrılmayın. Onları bulacağız hop. He, bu yasa neyisi yan? Oyamaz, neye geldim ben böyle? He, geri dönüş de yok. Mecburen ilerlememiz lazım. He, bu trambolin de ne böyle ya? Uyan Serseri Ahmet, uyan Serseri Haydar. Sizi boyunca var ya doyduğunuza pişman edeceğim. Evet bakayım şuradaki tramboline ulaşmamız lazım. Ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Şurada bir trambolin daha var. Hadi az kaydı. Evet işte böyle. Tamamdır, ben aslında trambolinleri çok seveyim ama şimdi Serseri Ahmet'le Haydar'ı bulmamız lazım. Evet hemen şu son tramboline de ulaşmamız lazım. Az kaydı. Evet işte böyle. Bu da tamamdır. Evet hemen şurayı da şöyle açayım. Ee, uyan buradan yukarıya nasıl çıkacağım? Serseri Ahmet Haydar neredesiniz yan? Uyamaz abi ablay. Hemen burada bir şeyler bulmam lazım. Belki gizli bir şey vardı. İşte bir gizli asansör buldum. Tamam bakayım. Hadi yukarı çıkıyoruz şimdi. Onları bir bulayım var ya, göstereceğim günlerini. Babamı soracağım onların hesabı işte bu ya. Serseri Haydar.
Olamaz, yerimizi de nereden buldun sen?
Kes yan sesini. Bu, bu oyuncaklar da ne? Bütün çocukların oyuncak yayını mı çaydınız siz?
Evet, çalıp buraya sakladık, ne olmuş? Kız kardeşinin oyuncaklarını da çalacağız.
Söyleyeyim abin nerede? Ona da günü göstereceğim.
Bana ne bana ne söylemem.
Uyan sen bilirsin o zaman. O ay, ay bakayım şunu şöyle nasıl uçuyor askerim oyun ben hop şunu şöyle ay.
Aa, ne vuruyorsun lan? Ay şimdi gösteririm ben sana gününü.
Şunu da ay bakayım.
Lan vurma sana.
Evet az kaydı şunu da şöyle ay işte böyle işte böyle tamamdır.
Vurma diyorum lan sana. Aa!
Tamam bakayım abi abla. Oyuncakların yayını buyduk. Sıra Serseri Ahmet'in yayını buymala. Ee, o zaman benim tahminime göre burada gizli bir asansör falan da var yine. Nerede o oyamaz ay, Asansöre buydum, şuna bakar mısınız? Uf uf canım yanıyor tamamdır. Burası sürprizler doyu. Uyan sizi bir buraya mahvedeceğim yan. Neyse bakayım hemen sandığa bakayım. İşte bir vagon. Hazır mısınız? Ve yolculuk başlasın. Oyamaz birazcık önümü göremiyorum ama oysun bakayım burası bizi nereye götürecek? Gidiyoruz gidiyoruz. Uyan daha bitmedi mi? Neye gidiyorum ben ben böyle? Hadi bitsin artık bitsin işte bu ya. Serseri Ahmet.
Demek kardeşimi geçtin ama beni geçemeyeceksin.
Demek seni geçemeyeceğim öyle mi? Babama yaptıklarınızın cezasını vereceksiniz oğlum. Hepinize gününüzü göstereceğim. Hop. Hay bakayım şunu kayıt biliyorum ben.
Aa, ne biçim vuruyorsun lan öyle?
Hop şunu da şöyle hay bakayım.
Aa, vurma şimdi gösteririm.
Hop nasıl da seni top gibi sekliyorum.
Aa.
İşte bu kadar. Abi abla yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. İntikamımızı aldık. Şimdi bir önce babamın yanına dönmemiz lazım. Hazır mısınız bakayım? Hop. Evet bakayım ağaç evdeki işimiz tamam yandı. Şimdi hemen babamı bulmam lazım. Hey haydi hastaneye gitmişti. He, bu polis amca merhaba.
Bebek asker, her yerde seni arıyoruz. Başına bir şey geldi diye çok ama çok korktuk.
Korkacak bir şey yok ya. Serseri Ahmet'le Hayde'yi hallettim. Hemen şurada. Yanına bir iki tane ekip ay. Onları oradan çıkay ve hemen hapse yoyu onları.
Tamamdır, hiç merak etme.
Şey ya bu arada babam nerede? Nasıl yoydu?
Baban şu an hastanede. En son ameliyat oluyordu.
Tamam çok teşekkür ederim. Ben bir an önce hastaneye gideyim. Evet abi ablalar iyi uyumuş şimdi hastane. Umarım babam iyidir. Umarım bir şey olmamıştır ona. Olamaz. Kerem komiser umarım ki bir an önce iyileşir.
Evet ya, bir an önce iyileşip işine geri dönsün.
Bu arada abim nerede kaldı? Umarım başına bir şey gelmemiştir. Bu arada abim nerede kaldı? Başına bir şey gelmiş olmasın.
Yok yok iyidir, merak etme.
Uyumaz babacığım iyi misin babacığım? Babam nasıl söyleyin çabuk, iyi mi babam iyi mi size diyorum.
Sakin ol bebek asker, baban çok iyi. Şimdilik dinlenmesi gerekiyor. Her yerini alçıya aldılar.
Oh ya çok şükür. Bu arada sen ne yaptın? Serseri Ahmet Haydar'ı bulabildin mi? Evet abicim iyisin değil mi? Merak etmeyin. Onları var ya öyle bir takip ettim ki bir baktım ormanda sihirli bir kapının içinden geçiyorlar.
Ne? Sihirli kapı mı? Bizim şehirde öyle mi?
Evet aynen öyle. Ben de peşinden giydim ve onları takip ettim. Değişik mağara gibi bir yere geldim. İçerisi tehlikelerle doluydu. Sonra ikisini de buldum ve doyduk yerine pişman ettim. Şu anda polisler onları hapse götürüyor. Aslan abim benim be. Sen sus. Sen daha ceza alacaksın. Şey tamam özür dilerim. Bu arada o sersemler bir sürü oyuncak falan çaymışlar. Ama ben senin oyuncaklarını kurtarabildim. İşte burada. Ay bakayım oyuncaklarını da şöyle. E, babam iyileşmeseydi asla vermezdim sana bunları. Olsun yine de sağ ol canım abim benim.
Helal olsun sana bebek asker.
Önemli değil. Arkadaşlarımız yanımızda olmasaydı var ya asla kazanamazdım. Bu yüzden abi ablalar destekleriniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Umarım videoyu da sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın, güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.